Hepinize selam arkadaşlar, ben Ömer. Bugün kanalımızda yeni bir kutu açılımı daha yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi kargo elime ulaştı. Bu ürünü bir ihtiyaç üzerine aldım. Biliyorsunuz pandemiden dolayı her an işte berberler kapanabilir, bir yasak gelebilir, ihtiyaç olur diye böyle orman kaçkını olmayalım diye bu ürünü sipariş ettim. Bu ürün ne? Tıraş makinesi mi? Değil. Bu ürün bir yanak makinesi. Yanak makinesi nedir? Şurada gördüğünüz tüyleri almanıza yardımcı olan, yani şurayı sıfıra sıfır kesen bir tıraş makinesi. Kutu burada, paket burada. Gelin birlikte açalım. Bu arada bu ürün çok hızlı geldi. Ee, sipariş verdiğimin ertesi günü teslim edildi. Bakalım sipariş verdiğim marka mı? Evet. Doğru ürün gelmiş. Bunu da burada onaylamış oldum. Bu ürünü berberlerde, kuaförlerde bolca görmüşsünüzdür. Böyle iki ucu silindir şeklinde olan bir tıraş makinesi. Benim de iki üç senedir sakallarım hep var. Sakallarımı sıfır kesmiyorum. Haftada birkaç kez sakalımın şu kısmını düzeltmem gerekiyor. Bu makine de ona yardımcı olacak bir makine. Kutusu gördüğünüz gibi şu şekilde standart, yanlarında işte özelliklerini yazan bir makine. Bu arada bu makineyi dayım bana tavsiye etti. Dayımın kendine ait bir kuaförü var. Yani bu şefin tavsiyesi gibi kuaförün tavsiyesi bir ürün. Siz de alacaksanız bu bilgi sizi belki rahatlatır. Kutuyu açalım. İçinden çıkanlara bakalım. Şöyle kutunun içinden bir broşür gibi bir şey çıktı. Belki de garanti belgesidir. Bakalım. Yani nasıl takılıp nasıl çalışacağını anlatan bir belge. Bunu kutusunun içine koyup kenara sallayalım. Ürün şu şekilde, önünde bir kapak var. Bu kapağı çıkartınca ürün karşımıza çıkıyor. Hop, bazı şeyleri düştü. Şu düşen de ufak bir temizleme fırçası. Bu da güzel bir detay olmuş. Şöyle o zaman tek tek içinden çıkartayım. Şu şekilde yaylı bir kablosu var. Bu kablosuyla ürünü şarj edebiliyorsunuz. Bu arada bu ürün şarjlı bir ürün. E, kabloya bağlı olması gerekmiyor çalışması için. E, bildiğim kadarıyla da bataryası sekiz saat dayanıyor. Tabii sekiz saat full açık mı yoksa nasıl dayanıyor onu test etmedim ya da bununla ilgili bir bilgim yok. Şu şekilde bir kapak geldi. Bu kapağın da ne işe yaradığını bilmiyorum ama öğreneceğim. Büyük ihtimalle de bunun içine gelecek şu şekilde bir parça var. Birazdan zaten yakın çekimde de çekeceğim. Orada da detayları görürsünüz. Ve karşımızda şöyle torbaya sarılmış tıraş makinemiz karşımıza çıkıyor. Bu arada ürün fotoğraflardakine bakarak daha bir kaliteli bir ürün imajı veriyor. Şöyle ürünümüzün koruma kapağı var.
Şöyle de koruma kapağı var. Seyahatlerinizde yanınızda taşıyabilirsiniz. Şimdi bence yakın açıya geçeyim. Siz de daha iyi görmüş olun ürünü. Evet arkadaşlar, ürün gördüğünüz gibi bu şekilde. Dediğim gibi şurada bir koruma kapağı var. Onu açtıktan sonra karşımıza ürün çıkıyor. Şurada gördüğünüz iki silindir şeklinde yerle birlikte sakalımızı sıfıra sıfır kesmiş oluyor. Bir de şu yan tarafında ittirince şu kısım çıkıyor. Bu kısımla da herhalde daha çizgisel bir şekilde tıraş yapmanızı sağlıyor. Şu an ülkemizde tam kapanma var. Bu tarihler arasında çekim yapıyorum. Tam zamanında almış olduğum bir ürün diyebiliriz. Trendyol'un büyük bahar indirimlerinden almıştım. O yoğunluğa rağmen çok hızlı bir şekilde geldi ve <laughs> yapmış olduğum alışverişler arasında en mantıklı olanı buydu diyebilirim. Bakalım şarjı var mı? Evet, şarjı da var şu an. Bu ürünün videosunu çektikten sonra yukarıda yukarıda sakalımı düzelteceğim ve before after yapacağım. Orada da e, görmüş olursunuz kalitesini. Ürünün markası Silvertoss'muş. R D sekiz bin yedi yüz modeli. Burada gördüğünüz gibi charge yazıyor. Yani şarjlı bir ürün. Şu alt kısmında ise şarj girişi mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bu ürünü bu şekilde takarak şarj ediyorsunuz. Bu arada bu ürün e, kısa sakalları tıraş ediyor. Yani uzamış sakallarınızı bununla tıraş edemezsiniz. O yüzden ekstra bir tane de tıraş makinesi almanız gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz kısım dediğim gibi yedek olan kısım büyük ihtimalle. Bu iki ürün aynı. Yani içinde bir tane de yedek, yedek başlığı çıkıyor. Bu da gayet güzel bir şey olmuş. Buradakinin yedeği de bunun içinde mevcut. Bakalım böyle çalıştırdığımız zaman zarar görüyor mu? Bakın şu şekilde titreşim yaparak sakalınızı kesiyor. E, mantığı tam olarak çalışma mantığını çözemedim ama daha önce de bildiğim üzere sıfıra sıfır bir kesim yapmış oluyor. Bu kısmını açtığımız zaman ise bu kısmı çalışıyor. Güzel bir mantıkla yapılmış bence. İkisi bir arada bir ürün diyebilirim. Bu ürünleri uzun süreli kullanmak istiyorsanız temizliğine önem vermeniz gerekiyor. Her tıraştan sonra e, temizliğini yapabilirsiniz. Haftada bir iki ya da ayda bir kez en az iç kısmını yağlamanız gerekir. Şimdi tekrardan geniş açıya alıp videonun kapanışına geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürün bu şekilde. Kullanımı da çok basit. Şu şekilde hizalayıp o kısımları tıraş ediyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi e, sakalımın şu yanak kısmı uzamış bir vaziyette. Bunun önce bir fotoğrafını çekeceğim. Daha sonra da bu makineyle tıraş etmiş halini çekeceğim. Bunu da videonun ilerleyen kısımlarına koyacağım. Ne kadar kısa kestiğini de anlamış olursunuz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu ürünün linkini açıklamalar kısmına bıraktım. İndirimli bir şekilde bu ürünü alabilirsiniz. Fiyatı çok pahalı değil. elli altmış lira civarında değişiyor. Ben de açıklamalar kısmına bu ürünün en uygun fiyatlı olan linkini bıraktım. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip Kanalıma abone olabilirsiniz. Birçok ürünü sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Eğer sizin de tanıtmamı istediğiniz ürün varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu ürünle de ilgili sorunuz olursa yorumlar kısmına muhakkak bırakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.